Siyasi parti temsilcileri, değerli meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve yöneticileri, yerel basının kıymetli mensupları, değerli konuklarımız, Eyüp Şubesi'nin geleneksel kahvaltısına hoş geldiniz. Öncelikle üzgün günlerden geçiyoruz. 6 şehit verdik. Hepsine rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Bu terör bir an önce bitmesi için siyaset kurumuna çok iş düşüyor. Dolayısıyla bölücülüğe geçit vermeden bir an önce Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek değerlerini yaşatması için yeniden Atatürk Cumhuriyeti'nin kurulması için mücadelemizi dernek olarak yapıyoruz. Bütün Türk halkının da bu değerlere sahip çıkmasını tabii ki sahip çıkacağız. Ama daha güçlü şekilde sahip çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlar, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin iki tane kırmızı çizgisi var. Bir gericilik, bir de bölücülük. Dolayısıyla burada mücadele yapmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, en son 29 Mayıs 2022 yılında gene bu salonda kahvaltımızı düzenlemiştik. Gene bir araya geldik. Değerli katılımcılar, değerli destekçilerimiz, değerli bütün üyelerimiz burada bir arada kahvaltımızı yaptık. Bu salon bizim için, Eyüp için en uygun olan bir salon. Dolayısıyla burada emek harcayan arkadaşlarımıza da Kemal Bey'e ve Enver Bey'e emektarlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bu kahvaltımızın amacı çoğunuz biliyorsunuz, öğrencilere burs vermek. Öğrencilere verdiğimiz bursların sayısını çoğaltmak. Dolayısıyla bugün buraya gelip destek olup o öğrencilere bir nebze olsun bir katkıda bulunduğunuz için sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Geleceğimizin teminatı gençlerimiz, gençlerimizin daima yanında olmak Atatürkçü Düşünce Derneği'nin ilk görevleri arasındadır. Eğitim için, eğitimin içini boşaltmaya çalışanlara dur diyeceğiz. Eğitim ve bilimin ışığında yol yürümeye devam edeceğiz.
Değerli dostlar, videomuzda izlediniz. 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramımızı hep beraber 100. yılını kutladık. İkinci yüzyıla merhaba dedik. Ülkemizin bütün caddelerinde, bütün meydanlarında coşku ile kutladık. Büyük önderimizin dediği gibi benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Değerli dostlar, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Bir taraftan depremler, bir taraftan terör olayları, bir taraftan ekonomik zorluklar, Orta Doğu'da süren savaşların ülkemize kötü etkisi, her ne kadar bizi zorlasa da bu durumumuz 1919'dan daha kötü değil arkadaşlar. 1919'da büyük önderimiz kurtuluş mücadelesine başlarken paşam ordu yok, kurulur denmişti. Para yok, bulunur, düşman çok, yenilir demişlerdi. Hepsini gerçekleştirip Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri böyle atıldı. Dolayısıyla bu cumhuriyete sahip çıkmak bizlere düşüyor. Arkadaşlar, üç tarafı denizlerle kaplı. Yeraltı zenginliklerimiz zengin, topraklarımız verimli, hayvancılığımız müsait olduğu halde bu ülkenin kötü yönetilmesi sebebiyle ne yazık ki bu sorunları yaşıyoruz. Dolayısıyla siyaset kurumuna burada iş düşüyor. Bu ülkeyi yönetmek için gerçekten Atatürk ilke ve değerlerine geri dönmek ve yeniden Atatürk Cumhuriyeti demeliyiz. Dolayısıyla değerlerimizi yaşatacağız ve bu ülkenin layık olduğu yere gelmesi için mücadele edeceğiz. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kurtuluş mücadelesinde gözlerini kırpmadan ölüme giden kahramanlarımızı bir kez daha anıyorum. Hepsini saygı, sevgi ve minnetle anarken hepinize afiyet olsun diyorum. Atatürk ile kalın, Cumhuriyetle kalın.